Merhaba arkadaşlar, CRAZY GAMER'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle ya yine mi? Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Hemen ben bir şöyle bir girişeyim adam. Aa, Allah'ını seviyorsan bir kere de doğru düzgün bir şey çıksın ya. Neyse bunlar da iyi. Ya. Şu yumurta benim için bir kere en önemli şey zaten. Şimdi ilk önce bir kere şöyle bir şunları bir kazalım. Bir dakika. Evet. Ha, geliyor. Ya yanlış bir şey anladım. Yanlışlıkla boşa harcadım. Benim hatam, özür diliyorum. Şöyle. Abi var ya sen, seni var ya. Heh. Gel lan. Gel ananı. Kaşları kara. Yürüsene. Ye. Ye. Oğlum var ya. Yok yok, ben buradan böyle kendimi güvenli hissediyorum.
Boyu kısa gelmiş bana.
At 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 at. Arkadaşlar şuraya gitse var ya efsane. Neyse biraz şunları kırak bari. Kır kır kır. Birik birik. Bir şöyle yap. Şunları bir giy bakayım sen bir. Bir giy bakayım. Abi var ya. Var ya senin ben. Gel lan buraya. Ya yanlışlıkla E'ye bastım. İşte bunu kabullendiremiyorum abi. Yanlışlıkla E'ye bastım. Böyle bir şey yok. G. Abi yok böyle bir şey. Biliyor musun? Yok böyle bir şey ya. Yeee. Kimse yok mu ya? Ya abi çok kötü. Ya zaten Skywars niye oynuyorsam. Başlıyor.
Heh. Hadi hadi 10, 5, 4, 3, 2, 1, başla. Hop! Gara gara gara. Oh! Acayip istediğim şeyler var. Abi altın elma. Sen yürü git. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Bir de sen gel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sen bir giy şunları. Abi şu var ya. Kartı o. Bu ne lan? Hey. Boşa gitti ya lan. İn aşağı. Şu var. Boş ver. Hey! Ne yapıyorsun? Ben o kadar. Hayır. Ya. Ulan var ya az da değilsiniz ha. Ulan az da değilsiniz lan. Ulan. Ulan. Evet arkadaşlar nihayet diğer maç bitti ama harbiden abi çok hatalı oynuyorum şu iki şeydir ya. Son el abi, son el ya. Abi son el ya. Biraz hızlı gelişsin her şey. Zaman yetmeyebilir. Hadi. Abi çok kötü ya. Şaka mısın ya? Şunu da şuraya al. Ne olacak? Ya abi bari bu sefer iyi olayım. Ah ben de şaşırmışım, bekliyorum. Şimdi sen gel buraya. Sen gel. O gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya şunu giy.
Şimdi şöyle. Sana ye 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 gara gara gara. Ya var ya bak. Yine öyle tür şeyler hatalar yaparsam oyundan bezerim ya. Adam ben bundan niye kaçıyorum? Benim kılıcım var. Kılıç. Yalnız kamera çok yanlış yere getirdim seni, özür dilerim. Kılıcım var. Adam bir buraya gelirse yandık. Sen bittin. Abi ha! Bok gibi oynadık arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadardı. Ya bu ne abi? Çok kötü oynadık ya. Ya neyse bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Like attıkça bari şimdi üzülmüştüm, bari beni sevindirin. Neyse bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.